Bir şey esas tabii ki herkesin kendi komisyonunu kurup belki üstte de koordinasyonlar olur, bilmiyorum. Şimdi bir şey daha son günlerde çok tartışıldı ve konuşuldu. Silah bırakma meselesi. Ankara diyor ki hayır, önce bir silah bıraksınlar, görelim. Bu konuda durum ne? Medya, uluslararası medyada yansıyan farklı haberler ve bilgiler var. Yani bazı grupların silah bırakabileceği ya da böyle bir sürecin başlayabileceğine dair tabii tartışmalar da var. Aslı nedir bu tartışmaların?
Şimdi bu konuda bu görüşmeleri yürüten Önder Apo'dur. Baş müzakerecidir. PKK kongresini yaptı. Önder Apo'nun çağrısı temelinde de karar aldı. Ve silahsızlanma ile ilgili sürecin geliştirmesi konusunda da Başkan Apo'nun baş müzakereci olarak yetkili olduğunu, bu temelde kamuoyunun hem halkımızın hem geniş kamuoyunun karşı taraftan, devletten, devleti temsil eden hükümetten bekledikleri adımlar var. Yani yasal, anayasal çalışmalarla birlikte paralel bir şekilde bu işin yürütülmesine yönelik. Fakat bu konuda belirleyici olan tabii halkımız açısından, hareketimiz açısından belirleyici olan Önder Apo'nun kararıdır. Önder Apo bu temelde çok açık net tutum belirtti. Dedi ki silahsızlanma süreci burada yürütülen müzakerelerde doğrudan ben ele alacağım. Ben ele alacağım. Şimdi bu açıdan da devlet ve Başkan Apo arasında yapılan müzakerelerde Başkan Apo süreci geliştiren, sürecin önünü açan, yani devlette Başkan Apo diyor ya, devletin aklı zihniyetini değiştiriyorum, devleti dönüştürüyorum. Yani buradaki büyük çabam, büyük çalışmam, tarihi çalışma odur. Devlette o bilinen tekçi, inkarcı zihniyeti, Kürt sorununu kabul eden, Kürt sorununu, Kürt halkının varlığını kabul eden ve onun hak taleplerine yanıt olacak çözüme doğru adım atacak, değişecek, dönüşecek bir zihniyeti oluşturmaya çalışıyor. Başkan Apo'nun bu konuda yürüttüğü çalışmaları izliyoruz hareket olarak, halk olarak. Ama her şeyden önce halkımıza ve sürece güven vermesi gereken devlettir. Yani silahsızlanmanın zeminini yaratacak olan devlettir. Yani hem gerillaya bu konuda sürekli eylem yapan, saldıran, gerillaya yönelik operasyon yapan bir devlet politikası gerillaya şey olamaz. Güven veremez, halka da güven veremez.
Eş Başkan Bese Hozat geride bıraktığımız günlerde televizyonumuza konuştu. Bir ifadesi dikkat çekiciydi.
Parlamento, hükümet, devlet, yasal, anayasal, hukuki düzenlemeler yapsın. Biz de dağda inip ovada siyaset yapalım. Toplum içerisinde siyaset yapalım. Bunun olması gerekiyor. Yine Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılması, çalışır koşulların sağlanmasıyla ilgili de açıklamalarda bulundu. Bunu biraz açabilir misiniz? Yani buradan şuraya varabilir miyiz? Geçmişte Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan çözüm süreçlerini desteklemek, ilerletmek adına Avrupa'dan, Kürdistan'dan barış gruplarını çağrıda bulundu ve barış grupları dağdan gitti, Avrupa'dan gittiler. Bu formatta bununla sınırlı kalacak bir çağrı beklenebilir mi buradan yola çıkarak?
Yani aynı formatta, yani işte Avrupa'dan, ülkeden grupların Türkiye'ye gitmesi bugünkü koşullarda çok şey değil, çok beklenen bir tablo değil, çok gerçekçi değil.
Gerçekçi değil.
Artık o günün koşullarında anlamlıydı. Yani kamuoyu oluşturmak açısından, bir tutum belirlemek açısından, yani yaklaşım ortaya koymak açısından. Fakat bugün bunu aşan bir tablo var. Ne var? Bunu çok aşan bir tablo var. PKK kongresinin yapılması, feshedilmesi ve silahın devre dışı bırakılması yönelik Başkan Apo'nun çağrısı var ve bunu bir pratikleştiren bir pratik var. Yani grupların gidip kamuoyu yaratmasını çok çok aşan bir tablo. Yani bu Başkan Apo'nun 52 yıllık özgürlük yürüyüşü, PKK'nın 47 yıllık örgütsel çalışmalarının ortaya çıkarttığı büyük gelişmelerin sonucunda çok tarihi, çok son derece stratejik, çok güçlü bir karar. Başkanın kendi açısından lider, önder olarak partinin de özgüveni açısından.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'dan bir açıklama gelmediği sürece medyaya yapılan tartışmalar sadece bir yorum olarak kalıyor.
Şüphesiz tabii, şüphesiz. Şu anda müzakereyi yürüten, belirleyici olan hareketimizin, gerillanın dinlediği Başkan Apo'dur. Ama bu arada halkımızın, gerillanın da sürece yönelik yani karşılık bulması gerekiyor. Adım atılacak. Bu konuda devletin de adım atması gerekiyor ama bu çok çok önemli. Yani sadece devletten adım atmayı beklemek doğru bir tutum değil.
Anladım.
Devletin adım atması için herkes çalışmalı. Herkes, sadece parlamento değil. Herkes ülkede, yurt dışında böyle ciddi bir çalışma olursa işte bu hükümete, devlete ve parlamentoya adım atar.
Şimdi 13 Haziran'da İsrail İran'a yönelik hava saldırıları başlattı. 12 gün süren bir savaşın ardından ateşkes sağlandı fakat kırılgan. Yani her an bozulabilir, her an başka bir gerçekle karşı karşıya kalabiliriz. Durum böyle olunca gözler Rojhilat'a çevrildi ve çözüm sürecine çevrildi. Denildi ki ya işte bu İsrail'in İran'a saldırmasıyla birlikte bu çözüm sürecini etkiler. Bir, bunu soru olarak kabul edin. Gerçekten bu tür gelişmeler etkiliyor mu çözüm sürecini? Birincisi bu. İkincisi tabii Rojhilat'la ilgili. Yani Türkiye'nin aman buradan Kürtler bir hak hukuk sahibi olmasın Rojava gibi peş peşe güvenlik zirveleri yapıldı, sınıra asker takviyesi yapıldı, Güney Kürdistan'a yapıldı. Bunları tabii siz de izlemişsinizdir. Bunları bir değerlendirebilir misiniz? Yani Rojhilat'ta durum nedir? Bunun çözüm sürecine etkisi nedir? Çünkü Türkiye PJAK'ta silah bıraksın diyor. PJAK'tan da açıklama geldi. Yani bizim sizinle bir işimiz yok. Biz İran'da da faaliyet yürütüyoruz. Dolayısıyla yani Ankara'yla diyalog da kurmak istiyoruz. Bunu da söyledi ve çözüm sürecini destekliyoruz açıklamasında bulundular. Bunu biraz yorumlar mısınız? Nedir durum?
Tabii Orta Doğu'da gelişen bu büyük alt üst oluşların yani Türkiye'yi etkilememesi mümkün değil. Türkiye'nin bundan etkilenmemesi mümkün değil. Çözüm süreci başta da Türkiye'de yürütülüyor. Onun için olumlu ve olumsuz gelişmeler çözüm süreci üzerinde etkili olur. Olumlu, olumsuz. Şimdi Türkiye ve İran Orta Doğu'daki en etkili, güçlü, etkili iki ulus devlet. Yani birisi Osmanlı İmparatorluğu'nun devamı, 100 yıllık cumhuriyet, etkili bir bölge ülkesi. Diğeri 2500 yıllık bir imparatorluğun sonucu oluşan bölgede egemen etkili bir ülke, ulus devlet konsepti. Onun için bütün bölge alt üst oluyor. Yani gelmiş artık en son İran'a dayanmış. Yani bu sürecin İran'da yaşanan süreç, sonuç ne olursa olsun, İran'daki gelişmelerin sonucu ne olursa olsun bunun bölgeye, başta da Türkiye'ye yönelik etkileri var. Şimdi bu şu anda savaş çatışma durmuş ama ne olacak, nereye gidecek? Hiç bu konuda bir şey yok. Güven veren bir tablo yok. Şüphesiz bölgede halkların, devletlerin egemenlik temelinde yürüttüğü savaşların halklara yönelik büyük Acılar, büyük faturalar yarattığı ortada. Biz hiçbir halkın savaşlarla büyük kayıplara uğramasından yana değiliz. Bütün bölge halkları için diyoruz. Bu temelde de yani Türkiye'deki Başkan Apo'nun bugün baş müzakereci olarak temsil ettiği çözüm süreci, bu sürecin etkilenmemesi için, olumsuz yönde etkilenmemesi için başta da bu çözüm sürecine yönelik sorumlu olan güçler, başta da AKP, devletin içindeki güçler, siyasi parti, parlamento, yani bunlar sorumluluk üstlenmeli. O açıdan yani eğer çözüm süreci olumsuz etkilenirse, yani çok açık net, Türkiye'deki 100 yıllık politikaların yarattığı çatışma derinleşir. Çatışmanın derinleşmesi bölünme, parçalanma politikalarını yaratır. Bunu ortadan kaldıracak tek konu da tersine çözümün barış ve demokratik toplum ekseni gelişmesidir.
Şimdi Devlet Bahçeli dedik yani İsrail İran'a yönelik saldırıları aynı zamanda bize yönelik saldırılardır. Aynı zamanda çözüm sürecine yönelik saldırılardır, sabote etmeye yöneliktir. Niye mesele Tel Aviv'e havale ediliyor veya İsrail'e havale ediliyor? Yani Türkiye'nin kendi içine bakması daha sayıcı olmaz mı? Bir ikincisi, sürekli çözüm sürecinin önüne Rojava ya da Rojhilat neden konuluyor? Bu konuda ne düşünüyorsun?
Şimdi bu konuda kesinlikle birincisi, yani Türkiye'nin işte dışarıdan yaratılan tehlikeleri görerek bu tehlikeleri bertaraf etmek için Kürt sorununu çözüm noktasına yaklaşması tabii ki Türkiye açısından son derece olumsuz bir tutumdur. Nasıl olumsuz bir tutum? Yani Türkiye bu gerçeği görmelidir. Kürtler Türkiye'nin gerçeğidir. Kürt halkı Osmanlı İmparatorluğu'nda, Osmanlı İmparatorluğu'nun oluşturulması yükselişinde Türk halkıyla birlikte tarihi ulusal bir ittifak yaptılar ve büyük bir medeniyet yarattılar. Hatta işte Kurtuluş Savaşı dedikleri süreçte birlikte emperyalist güçlere karşı savaştılar. Sonuçta ne oldu? Döndüler. Her şey bittikten sonra süreç Kürt inkarına ve imhasına dönüştü. Yani aslında ihanete uğrayan Kürtlerdir. Şimdi Türk devleti diyor ya, PKK terör örgütü, işte bölücü, parçalayıcı falan. Esasında bölücü olan devlet politikasıdır. Yani kendi içinde var olan ve bir tarihsel geçmişi olan bir halkın varlığını inkar ediyor ve ona yönelik inkar ve imha politikalarını da 100 yıldır ısrar ediyor. Bu açıdan şu anda Türk devletinin bütün bunları görerek Türk devlet aklını oluşturan güçlerin Yani bu halk var, bu halka yönelik bu politikalar terk edilmeli ve Kürt, Türk halkının demokratik birliği sağlamalı. Bu yaklaşım Türkiye'ye kazandırır. Ama yok, dışarıdan zorunlu, mecburi tehlikeler sonucu bu noktaya gelmişse bu onlar için bir eksikliktir. Buna rağmen bunu görüyorlarsa bu konuda adım atmaları gerekiyor. Ha gerçekten bunun aksine bir tutumda ise, Türkiye daha çok büyük bir kriz, kaos yaşayacaktır. Şimdi Suriye'de Sykes-Picot anlaşmasının yarattığı ülkedir Suriye ve peşinden ulus devletlerin şekillendiği bir tablo çıktı. Suriye, peşinden şimdi İran, zaten Irak'ta bir Kürt tablosu var. Buralarda her tarafta Kürt tablosu ortaya çıkacak. Türkiye bu tablo şu andaki 100 yıllık politikayı sürdürecek. Mümkün değil. Bunda ısrar parçalanma getirir. Onun için yani Türkiye'nin İsrail'i görerek bu konuda adım atması Türkiye açısından gerçekten büyük bir yetersizliktir. Ama gerçeği görüp adım atması da bu konuda bir anlamda önemlidir. Bu konuda bu süreci destekleyen, işte Bahçeli söylediğimiz bu tutumun geliştirilmesi, sürdürülmesi son derece önemli. Diğer konu tabii ki yani bölgede büyük bir değişim dönüşüm var. Bu konuda bunu karşılayan bir tarzda Türkiye'nin bunlara yanıt olması, cevap vermesi, Başkan Apo'nun özgür çalışma koşullarının yaratılması, buna göre bir yaklaşımın ortaya çıkması, bütün bunlar bu sürecin boşa çıkarılmasına yönelik de bölgesel uluslararası anlamda yansıyacak şeylerin önünü alır. Şimdi Türkiye'nin ikide bir işte bilmem Rojava'ya ve Rojhilat'a yönelik vurguda bulunarak işte bunlara yönelik bunları buradaki oluşumları kendi tehlikesi olarak, kendisi için tehlike olarak görmesi, bu eski Türk devlet aklıdır. Tekçi, inkarcı, Kürdün varlığını kendisi için tehlike gören devlet aklıdır. Aslında şu anda Türkiye'nin önündeki engel de budur. Türkiye'nin önündeki engel budur. Bunun aşılması için yoğun çalışma yürütülmesi gerekiyor. Tam tersine Kürtlerle dostluk temelinde iç barışını sağlayan bir Türkiye, Kürtlerin Rojava'daki varlığından da zarar değil fayda görür. Rojhilat'taki varlığından da zarar değil fayda görür.
Rojhilat'takilerden. Son iki dakikamız, şunu da sorayım. Rojhilat'la ilgili bir çalışma olacak mı? Yani Rojava ile ilgili yapıldı, Ulusal Birlik Konferansı yapıldı. Geçmişte DAEŞ, farklı güçler Kürtlere saldırdığında, Rojava'ya saldırdığında bütün Kürtler birleşti. Kobani ruhu ortaya çıktı. Şimdi aynı tehdit altında Rojhilat'ı olduğunu görüyoruz. Yani gelecekte ne olduğunu bilmiyoruz. Türkiye burada vekalet güçleri örgütlüyor, İran vekil güçler oluşturuyor. Bunlar medyaya yansıdı. Dolayısıyla bir Rojhelat konferansı görecek miyiz? Ya da Rojhelat'la ilgili bütün Kürtlerin daha duyarlı olduğu bir tablo görecek miyiz? Bununla ilgili çalışmalarınız olacak mı?
Şimdi bu konuda yani bizim tutumumuz son derece açık net. İran'daki bu büyük savaşın yani olabildiği kadar İran'daki halkların, sadece Kürt halkının değil, bütün İran'daki halkların ortak çıkarı temelinde bu savaş ortamının yani demokratik, barışçıl bir sürece evrilmesidir. İran rejiminin de bunu görmesidir. Yani dışarıdaki saldırılara karşı en önemli savunmanın toplumsal dayanışmadır, toplumsal iç barışın sağlanmasıdır, demokrasinin geliştirilmesi, güçlendirilmesidir. Bununla ancak kendisine yönelik uluslararası bölgesel böyle bir saldırıyı boşa çıkarabilir, onun meşruiyetini tamamen ortadan kaldırabilir. Onun için uluslararası güçlere karşı da böyle bir duruşla yani iç barış sağlanır ve İran halklarının ortak çıkarları hedeflenir. Bizim ana yaklaşımımız budur ama bir taraftan da yani rejimin de bugüne kadar İran halklarına, başta da Kürt, Doğu Kürdistan olmak üzere bütün İran halklarına yönelik yürüttüğü idam, baskı, tutuklama, zindan, açlık, savaş, demokrasi dışı bütün kötülükler, yani bu uygulamalardan bir an evvel vazgeçmesi gerekiyor. Ha bu konuda halkımız Orta Doğu'da şu anda diyebilirim ki yani faşizme karşı, militarizme karşı en örgütlü, en bilinçli halktır. Ve bütün alanlarda bunun mücadelesini yürütüyor. O açıdan da başta da Rojhat Kürdistan etrafına kenetlenmek, orada halkımızın birliğini sağlamak aynı Rojava'da olduğu gibi tabii ki orada barışı, demokrasiyi, halkların birliğini geliştirmek için ne gerekiyorsa yapılacaktır. Bu açıdan şunu da çok açık net diyeyim. Kürt halkı örgütlü bir halktır, stratejik bir akla sahiptir.
Sahip.
Hiçbir şeyin, hiç bölgesel ve uluslararası hiçbir planın şeyi olmaz, yani piyonu olmaz, onların hizmetinde olmaz. Başta kendi halkı olmak üzere bölge halklarının ortak çıkarına olacak siyaseti planlar, buna göre çalışır. O temelde de bir mücadele yürütür. O konuda Rojhelat'la ilgili sahiplenme, bütünleşme konusunda hiçbir kuşku olmamalıdır.